Günaydın. Ve BIST yüz endeksi dünkü işlemleri yüzde sıfır virgül sıfır dört değer kaybıyla dört bin dört yüz seksen dört virgül otuz beş puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi kırk bir nokta bir milyar T L olarak gerçekleşti. Günü bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül yirmi üç değer kaybıyla tamamlarken sanayi endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş beş değer kazandı. Dün günü alıcılı başlayan endeks gün içinde dört bin dört yüz kırk yedi dört bin beş yüz yetmiş yedi bant aralığında dalgalı seyir izledi. BIST yüz endeksi açılış sonrası gelen tepki alımlarıyla beş günlük ağırlıklı ortalama dört bin beş yüz yirmi yedi üzerine yükselirken bu seviye üzerinde kalıcı olamadı. Kapanışa doğru küresel borsalara paralel artan satışlarla endeks günü dört bin beş yüz altında tamamladı. BIST yüz endeksinde yukarı yönlü hareketlerin tepki olarak kalmaması için öncelikle beş günlük ağırlıklı ortalama dört bin beş yüz yirmi yedi ile dört bin beş yüz yetmiş yedi üzerinde kalıcı hareketin sağlanması gerekmektedir. Bu bölge üzerinde dört bin yedi yüz elli ile dört bin sekiz yüz elli endeksin kademeli dirençlerini oluşturmaktadır. BIST yüz endeksinde dört bin beş yüz altında fiyatlamaların devam etmesi halinde ise negatif görünüm artabilir. Endekste aşağı yönlü hareketlerde dört bin dört yüz, iki yüz günlük basit hareketli ortalama dört bin üç yüz elli ile yılbaşından bu yana etkisi altında olduğu alçalan kanal desteği dört bin yüz seksen beş takip edilebilir. Endeksin açılışta hafif alıcılı bir başlangıç gerçekleştirmesini bekliyoruz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.